2, 3 başladım.
Arkadaşlar merhaba. Tercihim Eskişehir günlerine hoş geldiniz. Eskişehir'de yaşamak ayrı bir güzel. Eskişehir'de öğrenci olmak ayrı bir güzel. Ve 3 üniversitenin bir arada bulunduğu Anadolu Üniversitesi, Osman Gazi Üniversitesi, Eskişehir Teknik Üniversitesi gibi 3 güzide üniversitenin bir arada bulunduğu Tercihim Eskişehir günlerinde şu anda siz çok yoğun bir sınavdan geçtiniz ve hak ettiğiniz puanları, hak ettiğiniz bölümlere ve de en güzel öğrencilik, bundan sonra da mezun olduktan sonra da ben neler yapabilirim, İş imkanım nasıl gibi fırsatları size sunduğumuz Eskişehir Teknik Üniversitesi'ni tanıtmak istiyorum. Şu an nerede miyiz? İzmit Körfez Yarış Pisti'ndeyiz. Ben doktor öğretim üyesi İrfan Töre. Hidrojen enerjili bir aracın danışmanıyım. Burada 15 öğrenciyle birlikte geldim ve burada yaşamanın, bu duyguyu yaşamanın ve de öğrencilerin emek emek yaptıkları, alın teriyle yaptıkları bir ürünün yarışmanın keyfini çıkarmanın çabası içinde öğrenciler. Teknik kontrollerden geçtik bugün. Kısmet olursa cumartesi pazar yarışlarımız var ve burada neredeyse 300'e yakın takım var ve bu takımlarda emek emek bu yarışlar için hazırlanıyorlar. Yarışlara kimler katılıyor? Disiplin arası bir çalışma. Mühendislik Fakültesi, Sivil Havacılık, Porsuk Meslek Yüksekokulu gibi Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde bölümlerimiz var. Ağırlıklı olarak benim öğrencilerim Mühendislik Fakültesi öğrencileri. Şöyle çadırı çekersek Hidroana flaması, Teknofest biliyorsunuz slogan 2023 Teknofest'te öğrenci kenti olarak da ya da öğrencilik hayatı olarak bilim teknolojiyi sevdirmek adına Teknofest kapsamında enerji verimlilik yarışlarında biz buradayız. İçeriye doğru geçelim arkadaşlar. Aracımız nasıl bir araç? Hidrojen enerjisiyle çalışan araç. Hidrojen enerjisi nedir? Petrol dışı türevler. Yani bugün bir karbon emisyonu var, çevre kirliliği var. Petrole karşı feci şekilde bir karbon ayak izi dediğimiz bir olay var. Yenilenebilir enerji üzerine biz mühendisler güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, hidrojen enerjisi, en önemlisi son günlerde popüler olan elektrikli araçlar. Hiç petrol tüketmeden biz bu elektrikli araçları kullanabiliyoruz ve karbon ayak izimiz sıfır oluyor. Doğaya karşı saygılı oluyoruz. Yeşil bir hayat, temiz bir oksijen, temiz bir çevre. Ve Eskişehir Teknik Üniversitesi öğrencisi olmanın ayrıcalığı da burada Hidroana projesinde olmalı bence. 15 öğrencim bu proje için emek veriyorlar. En son biz Fransa'da, düşünün ki Şerekomaraton Avrupa yarışlarında dünya üçüncülüğü aldık.
Bu dünya üçüncülüğü, oradaki Türk bayrağını dalgalandırmak ayrı bir mutluluk bizim için. O Türk bayrağını orada gördüğümüz zaman bizim yüreğimizin yağı eridi. Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde bir hoca olmanın gururunu yaşadım. Öğrencilerim orada bir başarı kazanmanın gururunu yaşadılar. Ve de bu gururu hep beraber paylaştık. Şimdi TÜBİTAK'ta enerji verimlilik yarışlarında buluşacağız arkadaşlar. Aracımız hidrojenle çalışan bir araç. Eskişehir Teknik Üniversitesi logomuzu görüyorsunuz. Bizim mühendislik fakültesini şöyle alırsanız kamerayı. Ve Eskişehir Teknik Üniversitesi logosu adı altında. Altta da sponsorlarımız var. Ve bu şekilde de biz çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Şimdi size mesajım, Mühendislik Fakültesinde elektrik elektronik mi puanı tutuyor? Buyurun. Makine mühendisliği mi puanı tutuyor? Buyurun. Çevre mühendisliği, inşaat mühendisliği, kimya mühendisliği, malzeme bilim mühendisliği. Lütfen buyurun, bu disiplinler arası çalışmamızda bize arkadaş olun. Ve size güzel bir gelecek sunuyoruz Eskişehir Teknik Üniversitesi olarak. Mezun olduktan sonra iş bulma imkanı sunuyoruz. Erasmus stajları sunuyoruz. Erasmus stajlarından sonra size disiplinler arası projelerde yurt dışında yarışma şansları sunuyoruz. Ve CV'nize yazdığınızda burada güzel bir gelecek sizi bekliyor. Ben hoca olarak şiddetle yeni öğrencilerimi heyecanla bekliyorum. Lütfen tercihiniz Eskişehir Teknik Üniversitesi olsun. Sözü şimdi öğrencilerime bırakacağım. Çünkü ben öğrencilerimde o parlayan gözü gördüğümde sizin en iyi puanla bizi tercih edeceğinize adım gibi eminim.
Merhaba arkadaşlar, ismim Fatih Sayan. Eskişehir Teknik Üniversitesi Malzeme Bilimi ve Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Hidroana Hidrojen Enerji Araç Projesi'nde de 2. yılım. Eskişehir Teknik Üniversitesi Malzeme Bilimi ve Mühendisliğini tercih etme sebeplerimden en büyük olanı Eskişehir'in çok güzel bir şehir olması. Diğer bir en büyük nedenlerden biri ise Malzeme Bilimi ve Mühendisliği bölümünün Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde en iyi imkanlara sahip olması. Okulumuzdaki bölümümüzde her türlü laboratuvar aletleri, laboratuvar ortamı en iyi koşullarda sağlanmış bulunmakta. Köklü bir bölüme sahibiz. 20 yılı aşkın bir süredir bölümümüz aktif şekilde eğitim hayatına devam etmekte. Bu sayede 20 yılın getirisiyle en iyi donanımlara sahip bulunmaktayız. Takımımızdan bahsedecek olursak, takımımız 2007 yılında kurulmuş bir takım. Hidrojen enerjisinin gelecekte çok iyi bir çıkış yapacağını önden tahmin ederek 2007 yılında böyle bir girişime başvurarak bugünlere gelmemizi sağlayan bir takım kurulmuş oldu. Kurulan bu takımda eğitim hayatımın online olarak başlamasına rağmen okula girdiğim yıl Hidroana takımına başvurdum. Üst sınıflarım gerçekten beni çok güzel karşıladılar. Online bir eğitim hayatı görmeme rağmen tüm derslerimin evde Zoom platformunda işleniyor olmasına rağmen ben her günümü atölyede çalışarak geçirme fırsatı yakaladım. Bu sayede okul hayatını daha aktif bir şekilde başlama şansı buldum.
Kendi atölyemizde kendi araçlarımızı üretmekteyiz ve 2 adet yarışa katılmaktayız. Bunlardan biri Shell Eco Marathon Avrupa, bir diğeri ise TÜBİTAK Teknofest. Şu anda TÜBİTAK Teknofest'te yarışıyor bulunmaktayız. 4 tekerlekli aracımızı kendimiz yapıyoruz. Bu seneki yaptığımız aracımızın adı Dorlion. Kendisi 4 tekerlekli şehir içi konsept bir araç. Karbon fiber şasi ve karbon fiber kabuğa sahip ve 4 adet bizden istenen 4 adet zorunlu yerli parçanın 4'ünü de yapmış bulunmaktayız. Okulumuzun imkanları sayesinde ve kendi çalışmalarımız sonucunda sponsorlarımız, okulumuzun desteği ve kendi çalışma azmimiz sayesinde 4 adet yerli parçayı yapmış bulunmaktayız. Bunlardan biri yerli motor. Makine mühendisleri ve malzeme mühendisleri olarak, ayrıca elektrik elektronik mühendisleri olarak yerli motorumuzu kendimiz imal ettik. Yüksek verimde çalışan TÜBİTAK yarışında yarışmaya hak kazanan bir motor yapmayı başardık. Diğer yerli parçalarımızdan biri ise elektrik elektronik mühendisleri ve okulumuzda bulunan bilgisayar mühendisliği öğrencilerinin yapmış olduğu BMS batarya yönetim sistemi. Bir diğeri ise EYS enerji yönetim sistemi. Bu sistemler öğrencilik hayatında elektrik elektronik mühendisliği öğrencileri ve bilgisayar mühendisliği öğrencilerinin ders ortamında genelde ulaşılamayacağı parçalar oluyor, komponentler oluyor. Arkadaşlarımız ise hem okulun verdiği başarılı eğitim hem de atölyemizde bu kartları, bu devreleri yapma imkanı bularak kendi yaptıkları kart ve sistemlerle yarışma fırsatı buluyorlar. Bu sayede okul hayatını teorik bilgileri pratiğe geçirerek iş hayatını hazır bir şekilde tamamlamış oluyorlar. Onun dışında takımımızda tüm mühendislik bölümlerinden öğrenciler bulunmakta. Okulumuzda bulunan bilgisayar mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, malzeme bilimi mühendisliği, makine mühendisliği, çevre mühendisliği ve kimya mühendisliğinden birçok öğrenci bulunmakta. Tüm mühendislik bölümlerine açık bir bölümümüz. Bunun sebebi hidrojen enerjisi. Hidrojen enerjisi çevre mühendisliğinden, kimya mühendisliğinden tutun, elektrik, elektronik ve makine mühendisliğine kadar tüm mühendislikleri ilgilendiren bir dal. Bu sayede multidisipliner bir takım olma şansı yakalıyoruz ve tüm mühendisliklerden arkadaşlarımızı takımda olma fırsatı veriyoruz. Takımımızın bir diğer yarıştığı yarış ise Avrupa'da gerçekleşen Shell Eco Marathon Avrupa yarışları. Shell Eco Marathon Avrupa yarışında da her yıl farklı ülkelerde yarışma fırsatı yakalıyoruz. O yarışlarda prototip hidrojen enerjili araç kategorisinde yarışmaktayız. O yarışlarda bu sene Avrupa üçüncülüğü elde ettik. Avrupa üçüncülüğü elde eden aracımızın adı ise Midas. Midas adlı aracımız ise şehir içi konseptin dışında prototip kategorisinde 3 tekerlekli bir araç. Önden 2 ve arkadan 1 tekerlek olmak üzere verimliliği en maksimum seviyede tutmak için aerodinamik tasarımlar yaptığımız, pilotların yatarak sürdüğü bir yarış. Dünyanın her yerinden, her ülkesinden katılım sağlayan Shell Eco Marathon Avrupa'da dediğim gibi bu sene Avrupa üçüncülüğü elde ettik. 1 metreküp hidrojenle 378 kilometre yol kat ederek okulumuza Avrupa derecesini getirdik. Şu an takımımızda diğer mühendislik bölümlerinden arkadaşlarımız da var. Esra bunlardan bir tanesi. Aynı zamanda kendisi takımımızın pilotu. Esra da gelerek kendini tanıtabilir.
Yanımda Esra arkadaşım var. Kendisinin takımda birinci yılı. Bu sene de TÜBİTAK Teknofest yarışına pilot olarak katılım sağlamakta. Esra, bölümünden, takıma giriş hikayenden, bulunduğun pozisyondan, çalıştığın işlerden bize biraz bahsedebilir misin?
Tabii ki. Herkese öncelikle merhaba. Ben Esra Ertem. Eskişehir Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bu yıl hidrojen enerjili araç takımına katıldım. Ve takıma katıldığımda hidrojen birimi üyesiydim. Sonrasında bu aracın pilotluğuna seçildim ve takımımı Eskişehir Teknik Üniversitesi'ne TÜBİTAK'ta ve ayrıca Shell Eco Maraton Avrupa yarışlarında temsil ettim arkadaşlarımla birlikte. Bu takıma giriş amacım bölümüm kimya mühendisliği olduğu için ve hidrojen enerjisiyle araç çalıştığı için ilgimi çekti ve bu yüzden takıma girmek istedim ve girdim. Bu Eskişehir Teknik Üniversitesi'ndeki hidrojen enerjili araç takımında olmaktan mutluluk duymaktayım. Bana kattıklarına gelecek olursam eğer geniş bir network sağladı ve bölümümle alakalı farkındalık kattı. Birçok arkadaşımla sosyal hayatımda gelişme sağladı. Takımda olmaktan, Eskişehir Teknik Üniversitesi ailesi adı altında olmaktan ve Eskişehir'de olmaktan çok mutluyum.
Evet arkadaşlar, az önce Esra'nın da anlattığı gibi kendisi bu pistte pilotluk yapacak ve bizi yarışta temsil edecek. Bulunduğumuz konum İzmit Körfez pisti. Teknofest Efficiency Challenge elektrikli araç yarışlarının her sene düzenli olarak gerçekleştiği pist bu pist. Bu pistte çeşitli ikincilik, üçüncülük gibi derecelerimiz mevcut. Bahsettiğim gibi 2007 yılından beri Teknofest ve Shell Eco Maraton Avrupa yarışlarına katıldığımızdan bu pistte yıllardır yarışma hakkı kazanıyoruz. Teknik kontrolleri geçiyoruz. Her sene farklı arabalar yaparak kendimizi geliştiriyoruz. Evet arkadaşlar, az önce de pistten bahsettim. Bu tarafımızda da takımlarımızın çalışmalarını gerçekleştirdiği 5 gün boyunca yarışa hazırlandığı padok dediğimiz çadırlarımız bulunmakta. Araçlarımızı hazır bir şekilde buraya getiriyoruz fakat teknik kontrollere girmemiz gerekiyor. Teknik kontrollerdeki eksikliklerimizi ve teknik kontrollere olan hazırlıklarımızı bu çadırlarda gerçekleştiriyoruz. 15 kişilik takım kadromuzla tüm arkadaşlarımız aracın eksiklerini burada kapatıyor ve teknik kontrolleri geçmeye çalışıyor. Teknik kontrolleri geçen takımlarımız piste çıkmaya ve yarışmaya hak kazanıyorlar. Biz de bugün teknik kontrol aşamalarımızı geçerek yarışta yer almaya hak kazandık. Evet arkadaşlar, şu an takımın geri kalan üyeleri yanımda. Arkadaşlarımın hepsi takıma bu yaz girdiler. Hepsi şu an Teknofest'te yarışma hakkı kazandılar. Okulumuzda bulunan birçok takımdan farklı olarak Hidroana her sene güncellenen öğrenci kadrosuyla üstten gelen öğrencilerin alttaki öğrencileri yetiştirmesiyle devam ediyor. Bu sayede arkadaşlarımız geçen yıl katılmalarına rağmen edindikleri tecrübelerle yarışarak piste çıkmaya hak kazanıyorlar. Araçlarını tamamlamayı başarıyorlar ve teorik bilgilerini pratik bilgilere geçirmeyi başarıyorlar.
Arkadaşlarımız çeşitli mühendislik bölümleri okumakta. Rana malzeme bilimi mühendisliği okumakta. Makine mühendisliğini kızlar az tercih etmesine rağmen makine mühendisliğinin bu seneki çoğu kızları bizim takımımızda bulunmakta. Diren ve İzel. Ata kimya mühendisliği öğrencisi. Ahmet birinci yılını doldurmasına rağmen hidrojendeki kendi başarıları arttırmasıyla şef olmayı hak etti. Murathan mekanik biriminde görev almakta. Kendisi bu yıl aracımızın birçok aksamında çalışma fırsatı buldu. Emre bu sene Shell Eco Maraton Fransa yarışında bizle birlikteydi. Bu sayede Fransa'daki üçüncülük derecesi elde etmemizde bize faydası oldu. Esra takımımıza bu yıl girmesine rağmen pilot oldu. Pilot olarak kendi becerilerini geliştirmekte ve bundan sonraki yarışlarımızda bize pilotluk yapmaya devam edecek. Ben de arkadaşlarımdan 1,5 yıl önce girdim takıma. 2,5 yıllık deneyimimle ben de mekanik biriminde görev almaktayım. Takımımızda edindiğimiz tecrübelerle gördüğünüz gibi farklı atmosferlerde farklı tecrübeler yaşama imkanı sağlıyoruz. Siz de eğer Eskişehir'i, Eskişehir Teknik Üniversitesi'ni ve bizim gibi takımları tercih edecekseniz hepinizi bekliyoruz. Teşekkür ederiz.